Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Size küçük bir hile göstereceğim Minecraft Pocket Edition'da. Oyun sürümümüz 10.5. Hemen Create World diyerek dünyamıza başlıyoruz. Adını da hile koydum. Arkadaşlar, yaptığım hile küçük bir hile. Ve Minecraft Survival'da ya tüm sürümlerde olan bir hile. Şimdi size bu hileyi göstereceğim. Dünyamıza geldik. Değişik bir dünyadayız. Hemen şuradan iki tane odun keselim. Arkadaşlar iki odun kestik. En az iki tane olması lazım. Burada. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ve şimdi şöyle normal bir yere gelin. Sonra yere atın bunu. İkincisine basılı tutarak ve yere atın. İkinci kutuyu basılı tutuyorsunuz ve elinizi çekiyorsunuz. Bunu alınca elinizi çekin, tekrar basın. Gördüğünüz gibi tekrar iniyor. Tekrar basılı tutun. Tekrar bırakın, tekrar basılı tutun. Bunu yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Ben sonuna kadar yapacağım şimdi. Arkadaşlar bu hile böyle. Diğer kutularda da oluyor. Sonuncu kutuda olmayacak. O ayrı mesele. Ama öbür taraflarda yine ikili ikili olması gerekiyor. Yani minimum ikili olacak. Maksimum ya 5 ya da 6'lıydı. Hatırladığım kadarıyla. Ya 5 ya da 6'lı. 7'li de olmuyordu sanırım. Şuradan iki tane toprak alalım. Size üçüncü karede olduğunu göstereyim arkadaşlar hemen. Bakalım deneyelim mi? 3, 4, 5. 5'li de olacak mı bakalım. İşte hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi oluyor hilemiz arkadaşlar böyle. Anlamışsınızdır hilenin mantığını. Siz de deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.